Arkadaşlar bu iki polinomun çarpımı sorulmakta. Şimdi ben px yerine burada x eksi 2 yazdığımda ve qx yerine de ne yazıyorum? 2x kare artı 3 yazıyorum. Bu durumda x ifadesini içeri dağıttığımda ne elde edeceğim? 2x küp artı 3x eksi 4x kare eksi 6 elde edeceğim. Bu ifadeyi düzenleyerek yazarsam, yani dereceleri büyükten küçüğe doğru sıralarsam bu durumda burası 2x küptür. Burası eksi 4x karedir. Artı burada 3x vardır ve burası da eksi 6'dır. Bu durumda doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar px'in derecesi 5 ise bu durumda p küp x'in derecesi ne olmalıdır? 15 olmalıdır. Qx'in derecesi 4 ise qx kare ifadesinin derecesi de bu durumda neye eşit olacaktır? 2 ile 4'ün çarpımından 8'e. Bu durumda arada çarpma işlemi olduğu için dereceler toplanacak ve bu ifadenin derecesi 15 artı 8'den neye eşit olmalıdır? 23'e eşit olmalıdır. Doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar verilen polinomu, yani x küp artı 3x kare artı 2x eksi 15 polinomunu burada ne yapmam istenmekte? X kare artı x ifadesine bölmem istenmekte. X küpün içerisinde x kare x defa var. Bu iki ifade çarpıldığında burası x küp artı x kare olacaktır. Yukarıdaki ifadeden aşağıdaki ifade çıkarıldığında bunlar gider ve buradan 2x kare artı 2x eksi 15 ifadesi elde edilir. 2x kare ifadesinin içerisinde x kare 2 defa vardır. Bu iki ifade çarpıldığında burası 2x kare artı 2x'tir. Yukarıdaki ifadeden aşağıdaki ifade çıkarıldığında buradan geriye ne kalacaktır? Eksi 15 kalacaktır. Bizden ne istenmekte? Bölüm, yani x artı 2 ile kalan, yani eksi 15'in toplamı istenmekte. Bu iki ifade toplandığında x eksi 13 elde edilir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar x eksi 2 ifadesiyle px ifadesini çarpmam istenmekte. O halde burayı şöyle yazalım. X eksi 2 çarpı burada px yerine ne yazıyorum? 3x kare eksi x artı 2 yazıyorum. Burada ne bulunmakta? 7x kare artı 4 bulunmakta. Değerli arkadaşlar bu durumda bu ifade içeri dağıtıldığında buradan şunu elde edeceğim. Burası 3x küp eksi x kare artı 2x olacak. Eksi 2 içeri dağıttığımda burası eksi 6x kare. Eksi 2 ile eksi x'i çarptığımda burası artı 2x. Eksi 2 ile 2'yi çarptığımda burası eksi 4 olacaktır. Burada ne vardır? 7x kare artı 4 vardır. Bu ifade incelendiğinde eksi 4 ile artı 4 birbirini götürdü. Burada eksi x kare, eksi 6x kare, burada 7x kare var. Bu ifadeler de birbirini götürdükten sonra bu ifadeden geriye ne kalmıştır? 3x küp Artı 4x kalmıştır. O halde doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar Px polinomunun derecesi 2. Q 5x polinomunun derecesi 5. O zaman burada 5x'in bir önemi yoktur. Siz bu ifadeyi x olarak da düşünebilirsiniz. Bu ifadenin derecesinin 5 olduğunu biliyorum. Eğer bu iki ifadeyi çarparsak dereceler toplanacak ve bu ifadenin sonucu 7 olarak elde edilecektir. Arkadaşlar B seçeneğinde verilen ifade incelendiğinde Px'in derecesi 2 ise P kare x'in derecesi 4'tür. Qx'in derecesinin de 5 olduğunu biliyorum. Bu iki ifade toplandığında büyük olan benim derecem olacağından bu ifadenin derecesi 5'e eşittir. Arkadaşlar Px'in derecesi 2 ise P küp x'in derecesi burada 8'dir. X ile çarpıldığında buranın derecesi 9 olur. Arkadaşlar Q kare x ifadesinin derecesi de 5'in karesinden 25'e eşittir. Arada toplama işlemi olduğundan burada derece büyük olan hangisi ise o olmalı. Burada büyük olan 25 olduğundan bu ifade 25'e eşit olmalıdır. Ancak burada 7 yazdığından bu yanlıştır. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar Px polinomunun derecesi Qx polinomunun derecesinin 2 katıysa bu durumda Px'in derecesinin 2a olduğunu söylersem Qx'in derecesi a olacaktır. Bu durumda Px kare polinomunun derecesi burada x kare olduğu için ne olacaktır? 4a yani 2a'nın 2 katı olacaktır. Burada x küp olduğu için de bu ifadenin derecesi neye eşittir? A'nın 3 katı olan 3a'ya eşittir. Arada bölme işlemi olduğunda üstler birbirinden çıkarıldığından elde edilen yeni polinomun derecesi 4a ile 3a'nın farkı kadar yani a'ya eşittir. Bu ifade burada 4 ise bu durumda px eksi qx ifadesinin derecesi büyük olan dereceye eşit olacağından a yerine 4 yazıldığında 8 elde edilir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar burada verilen polinomun derecesi 6'dır. Buradaki polinomun derecesi de 3 ile 4'ün çarpımından 12'dir. Arada çarpma işlemi olduğunda üstler toplanacağından elde edilen polinomun derecesi 12 ile 6'nın toplamından nedir? 18'dir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar burada 3x küp ifadesi ile eksi 5x ifadesi çarpıldığında eksi 15 tane x üzeri 4 elde edilir. Buradaki ifade ile buradaki ifade çarpıldığında buradan da eksi 8 tane x üzeri 4 elde edilir. Buradaki terimlerden herhangi x'inin çarpımından başka x üzeri 4 gelmeyeceği için bu ifade eksi 23 tane x üzeri 4'tür. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar şu iki ifade burada birbirini götürdü ve eksi x ifadesi eşitliğin diğer tarafına alındığında buradan x kare eksi 1 ile px'in çarpımının ne olduğu elde edildi? X üzeri 5 eksi 2x küp artı x olduğu elde edildi. Burada iki tarafı da x kare eksi 1'e bölersem px polinomu bu durumda bakın yukarısı x üzeri 5 eksi 2x küp artı x'tir. Alt tarafta da x kare eksi 1 vardır. Bu durumda polinom bölmesi yapmak gerekmekte. Yukarıdaki polinomu buraya yazıyorum. X üzeri 5 eksi 2x küp artı x.
Alt taraftaki ifadede x kare eksi 1. X kare ifadesi x üzeri 5 ifadesi içerisinde x küp kere var. Bu x çarpıldığında burası x üzeri 5 eksi x küptür. Bu ifade eksiyle çarpılıp bu iki ifade alt alta toplandığında şunlar gider. Burada eksi x küp artı x kalır. Eksi x küpün içerisinde x kare ifadesi eksi x defa var. Bu x çarpıldığında burada eksi x küp, burada da artı x elde edilir. Yukarıdaki ifadeden alttaki ifade çıkartıldığında kalan 0 olacaktır. Bu durumda bu bölme işleminin sonucunun x küp eksi x olduğu söylenir. Sorumun doğru yanıtı D seçeneğidir. Arkadaşlar bu bölgeye A bölgesi, bu bölgeye B bölgesi dediğimizde A ile B'nin toplamı burada şuna eşittir. Uzun kenar 8x, kısa kenar 5x olduğundan bu ikisinin çarpımından 40x karedir. B bölgesinin alanı ise bu durumda kısa kenar ve uzun kenar olan 2x ile x artı 3'ün çarpımına eşit olacaktır. Bu iki ifade çarpıldığında buradan şu elde edilir. 2x kare artı 6x elde edilir. Bu durumda yukarıdaki ifadeden alttaki ifade çıkarıldığında b'ler gider. Burada a kalır. 40x kare ifadesinden bu ifadeyi çıkardığımızda elde ettiğimiz ifade 38x kare eksi 6x ifadesidir. Sorumun doğru yanıtı A seçeneğidir. Arkadaşlar verilen ifadede polinom bölmesi yapılırsa 2 üzeri x üzeri 4 2 çarpı x üzeri 4 ifadesi içerisinde x kare ifadesi kaç defa var? 2x kare kadar var. Bu x'in çarpımı burayı 2 üzeri x üzeri 4 yapar. Artı burada 2x kare oluşur. Bu yukarıdaki ifadeden alttaki ifadeyi çıkarttığımda burada arkadaşlar eksi 2x küp artı 2x kare eksi 2x artı 2 oluşmuştur. Şimdi şuna bakmanızı istiyorum. Bu ifadenin içerisinde x kare ifadesi eksi 2x defa var. Çarpımları eksi 2x küp yapar. Burada eksi 2x vardır. Yukarıdaki ifadeden alttaki ifadeyi çıkarttığımızda buraya 2x kare artı 2 kalır. Bunun içerisinde x kare artı 1 2 defa olduğu için 2x kare eksi 2x artı 2 bu ifadenin sonucudur. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar px polinomu burada x artı 1 ile bölündüğünde bize x kare eksi x artı 1 bölümünü artı 3x eksi 1 kalanını vermekte. Benden ne istenmekte? X'in olduğu yerde eksi x olsun. Yani x gördüğüm her yere ne yapacağım? Eksi x yazacağım. Bu durumda burası 1 eksi x olur. Buradaki ifade x kare artı x artı 1'dir. Burası da eksi 3x eksi 1 olmuştur. Değerli arkadaşlar 1 içeri dağıtıldığında burada x kare artı x artı 1 elde edildi. Eksi x'i içeri dağıttığımda burası eksi x küp eksi x kare eksi x oldu. Burada da eksi 3x eksi 1 ifadesi var. Bu ifade incelendiğinde eksi 1 ile artı 1.
X küple düzeltiyorum. Eksi x kare ile x kare ve x ile eksi x birbirini götürdü. Buradan geriye ne kaldı? Eksi x küp eksi 3x kaldı. Sorumun doğru yanıtı A seçeneğidir.